Evet sevgili dostlar, Hazreti Ebubekir'in hayatının e, tablolarından en önemli tablolardan bir tanesi de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı haberi karşısında göstermiş olduğu metin tavır. Gerçekten o tavır e, dillere destan bir tavırdır. Müslümanları büyük bir sapmadan önleyen bir tavırdır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ilk ve tek haccı olan veda haccını yapıp Mekke'ye döndükten sonra yaklaşık iki ya da iki buçuk ay sonra hastalanmaya başlar. Hastalandığı süre, sürenin on üç günlük bir zaman dilimi olduğu söylenir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o on üç günlük zaman dilimi içerisinde Müslümanlara, İslam toplumuna birçok tavsiyelerde bulunur. Mesela hemen daha yatağa mahkum olduğu o günlerde Usame bin Zeyd'i, yaşı o zaman on yedi ve on sekiz, on yedi ya da on sekiz olan o genç komutanı Bizans üzerine göndermek, göndermek için ordu hazırlama yetkisini verir. Ordular hazırlanır, insanlar Medine dışında yavaş yavaş hazırlıklara başlar ama Resulullah'ın hastalığından dolayı ordu bir türlü hareket edemez. O ordu içerisinde Ebû Bekir, Ömer gibi, Ebu Ubeyda gibi sahabenin ileri gelenleri de vardır. Resul-i Ekrem yatağa mahkum olduğu o günlerde dahi ümmeti terbiye etme noktasında bir çaba içerisindedir. Başınızda siyah renkli, Habeşli bir köle dahi olsa ona itaat edin mantığını pratik olarak gösterme derdindedir. Ve insanlara Usame ordusuna kesinlikle itaat etmeleri noktasında uyarılarda bulunmaktadır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hasta haliyle bir gün gelir hutbeye çıkar ve şöyle bir işaret içeren konuşma yapar. Allah bir kula dünya ile ahiret arasındaki seçim noktasında muhayyer bıraktı, o kul da dünyayı değil ahireti seçti. Ebû Bekir bu sözü duyar duymaz ağlamaya başlar. İnsanlar acayip acayip Ebu, Ebu Bekir'e bakarlar. Bu adam niye ağlıyor diye. Hatta bazıları bazı rencide edici sözler söylerler. Allah Resulü der ki bırakın Ebu Bekir'i. Vallahi eğer arz ehlinden bir dost edinmiş olsaydım muhakkak ki o Ebû Bekir olurdu. Ama İslam'ın kardeşliği, İslam'ın oluşturduğu sevgi bağı hepsinin ötesindedir der. Ve orada büyük bir tavsiyede, emirde bulunur. Mescide bakan bütün kapılar kapanacak, sadece Ebu Bekir'in kapısı açık kalacak. Bu hutbeyi verdikten sonra Resulullah daha da ağırlaşır. Artık öyle bir hale gelir ki mescide gelip namaz kıldıramayacak bir duruma gelir. Hanımlarından Ayşe'ye der ki söyleyin Ebu Bekir'e insanlara namaz kıldırsın.
Ayşe validemiz bu sözü biraz ağırdan alır. Babam ince yapılıdır. Siz böyle hasta yatağınızda yatarken o insanların önüne geçip namaz kıldıramaz ya Resulallah. Hazreti Ömer kıldırsın de der, itiraz eder ama Resulullah der ki hayır. Ebû Bekir geçecek. Niye Ebû Bekir geçecek? Biraz sonra anlayacağız aslında. Ve Allah Resulü daha hayattayken Hazreti Ebû Bekir on altı ya da on yedi vakit namaz kıldırır. Günlerden pazartesidir. Resulullah adım adım vefata doğru yaklaşmaktadır. Ama o günün sabahında Resulullah'ta müthiş bir iyileşme vardır. İnsanlar gelip Resulullah'ı görünce sevinmeye başlıyorlar. Allah Resulü artık iyileşti diye. Birbirlerine müjde veriyorlar, tebriklerde bulunuyorlar. Resulullah iyi oldu, haberiniz var mı diye birbirlerine haber uçuruyorlar. Vefalı dost Ebû Bekir de gelir kızının evine. Bakar ki Allah Resulü gerçekten bugün çok iyi. Durumu geçen günlere nazaran çok daha iyiye doğru gidiyor. Ve Resulullah'tan izin ister. Ya Resulallah biliyorsun on üç gündür ehlime varamadım, siz rahatsızsınız diye. Eğer müsaade ederseniz Medine'nin dışında bulunan evime bir gideyim, bir başvurayım. Allah Resulü izin verir. Ebû Bekir çıkar oradan, yola koyulur. Resulullah da hastalığı şiddetli bir biçimde artmaya başlar. Ve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam altmış üç yaşında başını koyarak eşinin göğsüne, Ayşe'nin göğsüne ruhunu Rahman'a teslim eder. İlel rafikil a'la, belil rafikil a'la diyerek, aziz dosta, yüce dosta gidiyorum diyerek ruhunu Rahman'a teslim eder. Bir anda Medine karman çorman olur. Herkes, herkeste bir şaşkınlık, bir heyecan. Allah Resulü öldü, Allah Resulü öldü diye münafıklarda bir e, sevinç, müminlerde ise inanılmaz bir hüzün. Enes bin Malik diyor ki o gün neredeyse Medine yıkılacak gibi bir halde. Ve Hazreti Ömer elinde kılıç şöyle haykırıyor Medine'nin sokaklarında. Vallahi Resulullah ölmedi. Her kim ki Muhammed öldü derse şu elimdeki kılıç ile onun başını uçuracağım. Muhammed Musa gibi Rabbi ile konuşmaya gitti. Gidecek, yeniden dönecek ve ümmetinin başına geçecek. Münafıkların hepsinin kökünü kazıyacak. Ömer böyle haykırırken olay Ebû Bekir'e ulaşır. Ebû Bekir de koşa koşa mescide gelir. Girer Allah Resulü'nün bulunduğu odaya. Yaklaşır onun cansız yatan bedenine. Açar bedenini, alnından öper. Sağlığında da güzelsin ya Resulallah. Ölürken de güzelsin ya Resulallah der.
Dışarı çıkar, insanları sükunete çağırır. Ey insanlar toplanın der. İnsanları etrafında toplar. Ömer'e sus ya Ömer, dinle der. Ve orada o tarihi sözleri söyler dostlar. Der ki men kâne ya'budu, ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden kad met. Ve men kâne ya'budullaha fe innallaha hayyu la yemut. Her kim ki Muhammed'e ibadet ediyorsa, ona tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Ama her kim ki Allah'a iman ediyorsa, ona ibadet ediyor, ona tapıyorsa Allah haydır, mutlak diridir, ölümsüzdür. Ölümün kendisi için söz konusu olmayan yegane varlıktır der. Ve orada Uhud'da, Uhud'daki Muhammed öldü şaialarına karşı inen ayeti okur. Muhammed elçilerden bir elçidir. Şimdi o ölse ya da öldürülse siz gerisin geriye mi döneceksiniz? O ayeti okur. Kılıç Ömer'in elinden düşer. İnsanlar der ki vallahi zannettik ki bu ayet o gün Ebu Bekir'in diliyle yeni nazil olmuş gibi. Ve bir anda sükunat insanlara, insanlara ulaşır. İnsanlar o şaşkınlıktan yavaş yavaş sükunete doğru kavuşur. Allah Resulü'nün vefat haberini anlamaya çalışırlar. İşte yiğit insan, hilm sahibi. Şimdi anlıyoruz değil mi Allah Resulü'nün niçin ille Ebû Bekir geçsin mihraba diye işaret etmesini. O rıfk sahibi ince ama söz konusu iman olunca dostlar bir dağ gibi yıkılmaz, sarsılmaz, hiçbir sıkıntıya meydan vermeyecek bir güce dönüşür. İman işte insanı böyle eder. İman insanı insan eder, belki de aleme sultan eder. Hakiki imanı elde eden işte Ebû Bekir gibi kainata meydan okur. Ne diyelim? Rabbim böyle bir imana bizleri de kavuştursun. Ebu Bekir'in sıdkını bizlere de kavuştursun. Bu çağda Ebû Bekir gibi sıdk ve sadakat sahibi iman insanlarını görüp onlar da İslam'a fevç fevç teslim olsun. Rabbim onlarla yaşatsın. Onların yolunda da öldürsün inşallah. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizi de Rabbimize emanet edin inşallah.